Utku Hamza, yine arabanı test sürüşüne mi çıktın oğlum? Hı? Kendisi sürebiliyor mu hiç babası? Sen mi götürüyorsun?
Aha, ben götürüyorum babacığım. Şimdi yollarda olduğumuz için arabalar geliyor.
Geri al, geri al.
He?
Çok hızlı gitti mi geri al. <laughs> Anneciğim sen mi sürüyorsun, babam mı sürüyor seni?
Evet, babam sürüyor. Ona ben
Şu karşı yola geçtiğimizde bir kendi sürsün bakalım nasıl gidecek babası, merak ediyorum. Utku Hamza çok çevirme anneciğim. Kenardan gitmeye özen göster. Bak çok ortadan gidiyorsun. Bayağı iyi gidiyor ha. Hızı düşükte mi gidiyor? Utku Hamza. Bay bay. Oğlum. Gel geri, gel geri, gel geri, gel geri. Ben sevdim bunu ya. Skuterıyla kaçıyordu. Ben yakalayamıyordum bu sıpayı. Böyle kaçamaz da benden. Tek sıkıntı bundan bana da lazım babası ya. Ben böyle çok yorulurum Utku Hamza'nın peşine. Git anneciğim, sen gidiyorsun. Baban sana bıraktı. Git. <laughs> Utku Hamza şu anda kendisi gidiyor. Anneciğim çok çevirme direksiyonu, düz tut. Acemi bir şoför yılan gibi <laughs> gidiyor bildiğin.
Hayır öyle yapma babacığım. Öyle yap.
Kıvrıla kıvrıla. Utku Hamza yılan gibi kıvrıla kıvrıla gidiyor. Ne oğlum? Düz git, düz tut, düz tut. Kendi mi gidiyor? Aferin. Alıştı bayağı. Hadi git dön geri. Utku Hamza geliyor, geliyor Utku Hamza. Anneye doğru geliyor benim küçük şoförüm. Küçük şoförüm benim.
Kornaya bas oğlum, kornaya bas. Çekil yoldan de.
Aa, ezecek beni Utku Hamza, ezecek beni, ezecek beni, ezecek beni. Çekilemem annem. Azıcık video çekebiliriz sana. Çekmeyelim mi video anneciğim? Hı? Hiç konuşma modunda değil. O kadar mutlu olmuş ki şu anda. Oğlum.
Kendisi batarsa kaza seni ezebilir he.
<laughs> Kurtar beni babası sakın. Anneciğim. Anneciğim. Artık birazcık da bana verecek mi arabanı?
Hadi sür sen sür. Ha bak araba geliyor ileriden.
Hayır. Gidiyor gidiyor.
Ha tamam gidiyor. Kendin sür hadi oğlum.
Azıcık, azıcık da bana vermek ister misin arabanı?
Hayır.
2 tane. O benimle pazarlık yapıyor ya bazen. 2 tane.
Hayır yavaş babacığım.
Utku Hamza.
Hadi sür sen.
2 tane.
Hayır.
Ama sen benimle pazarlık yapıyorsun. Benim hayır dediğim şeylere. Hı?
Hayır.
İki çocukla ben sürebilirim bence. Yak bakayım ışıklarını.
İşte yanıyor zaten ya, gözükmüyor sadece.
Aa, yanıyor evet. Beyaz olduğu için.
Gündüz olduğu için ha.
Akşam daha fazla yanıyordu ama sanki.
Hadi sür oğlum.
Evet, Utku Hamza anneyi ezdi. Az kalsın ezdi. Az kalsın ezdi. Anne ezilmez. Anne ezilmez.
Kornaya bas oğlum, kornaya bas.
Hayır. Git bakalım. Git.
Direksiyon sürekli sağ sol yapma ama normal düz sür.
Düz sür annem. Sürekli sağa sola yaparsan arabanın şeyini kaybedersin, dengesini. Hadi git babanın peşine doğru git. Kısıtlamalarda çocukları eğlendirmek için yeni aktivitemiz.
Bak bakalım araba geliyor mu? Baktın mı?
Sağa sola. Baktın mı oğlum?
Sür sür.
Git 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 ama kimseyi ezme he. Küçücük yaştan trafik canavarı sakın olayım deme oğlum. Duydun mu? Utku Hamza sevdi bu işi. Utku Hamza. Utku Hamza. Hadi bakalım. Oo, yabancı müziklerimiz de var Utku Hamza Bey. Ne dinliyorsun sen öyle?
Şu an bu kadarmış.
Hı?
Bu kadarmış.
Aa, keyfe bak, keyfe. Müziği de açıldı. Evet, Utku Hamza. Utku Hamza. <laughs> Seni keyifli tosbağa seni. Utku Hamza çimenlere daldı. Bakalım gidebiliyor mu? Oo, çok güzel gidiyor. Evet, hadi gitsene.
Çocuklar vardı annesi. Ezilecekler.
Oo, Utku Hamza çok hızlı gidiyor. Geri gel, geri gel. Geri aşkım. Geri gel. Evet. Çok iyi değil mi?
Hadi hayatım ana yola çıkalım istersen. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Sür o tarafa doğru hayatım.
Bu tarafa mı?
Oo, anneciğim sen çevirme bebeğim. Sen çevirirken o da çevirebilir mi hayatım?
Çevirebilir istersen.
Olmadı işte. Çeviremeseydi iyiydi. Ne yaptın?
Direkt sadece ben de onda yap.
He, o kontağın ne işe yaradığını akşam biz de tartışıyorduk.
Baba, anne.
Hı. Neyiniz var annem?
Ben de çocuk gelmiş.
Yabancı müzikleriniz mi var paşam? Utku Hamza. Utku Hamza.
Bu tuğba.
Evet. Hadi anneciğim arkadaşlarına bay bay yapalım. Arkadaşlarına bay bay yapalım annem. Oğlum.
Sen bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Dışarıda sayıyor. Çünkü aman aman.
<laughs> Unuttun mu? Görüşürüz.
Görüşürüz. Ama biz dışarıda sayıyorlar.